Merhabalar, Türkiye'm T V'nin kıymetli izleyenleri. Ben Meryem Akın. Bir konu, bir konuk programımızla karşınızdayız. Bu hafta konuğum bir paleograf ve arkeolog, aynı zamanda bilim insanı ve yazar olan Ayasya. Ayasya kimdir diyor. Hoş geldiniz diyorum aynı zamanda.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim bu güzel yayına beni davet ettiğin için. Kendimin de belirttiği gibi ben bir paleografım, aynı zamanda bir arkeoloğum ama aynı zamanda bir Türkoloğum. Ee, uzun yıllar sahada yaptığım çalışmalar neticesinde kazılarda bulduğumuz işte tabletler üzerindeki antik diller ve kendi alanında başka yerlerde bulunmuş olan ölü dilleri Türkçe'ye çeviren ya da günümüz diğer dillerine çeviren bir mesleği halen daha sürdürüyorum. Ve e, sahada edindiğim tecrübeleri, yirmi sekiz yıllık çalışma hayatımda edindiğim bütün tecrübeleri de artık nihayet kitaplarda toplamaya ve bu bilgileri okuyucusuyla buluşturmaya karar vermiş olan bir bilim insanıyım ben.
Çok güzel. Peki merak ettim. Ölü dillerden metin çevirmeye nasıl karar verdiniz?
Aslında bu lise yıllarından başlayan bir meraktı. Çünkü İzmir Kız Lisesi mezunuyum ben. Edebiyat öğretmenimiz bir gün bize destanlar konusunu işlerken Mahabharata'dan bahsetmişti. Ve hayranlıkla dinlemiştim kendisini. Çok böyle hayaller kurmuştum. İnşallah bir gün ben de böyle bir destanı Türkçe'ye çevireceğim demiştim veya okumak da istiyorum diye. Yıllar sonra üniversitede okurken e, arkeolojide e, tabii ki işte Türk Dili Edebiyatı'nda devam ederken, çünkü iki çift dal, iki yan dal yaptım ben. Eğitim hayatımı böyle devam ettirdim. Hindistan'a gitme fırsatım olmuştu ve orada da Sanskrit dilini öğrenmeye başladım. E, sonrasında ama hep aynı korkuyla Mahabharata'yı biri çevirdi mi diye dönüp dönüp sürekli yayınlanan kitaplara bakıyordum. Ve sonrasında Sanskrit dili, Sümerce, Hititçe ve sonrasında diğer gelen diller, Aramca, İbranice ve Lineer ve Grekçe, e, Antik dönem Latince dillerini de öğrenip nihayet kendimi e, Mahabharata'yı çevirmeye hazır hissettiğim o yaşımda buldum. Çünkü çok uzun yıllar artık Hindistan'daydım. Mumbai Üniversitesi'nde doktoramı ve yardımcı doçentlik tezlerimi veriyordum ve aynı zamanda da Brahmanlarla birlikte Sanskrit dilini öğrenmeye de başlamıştım. Bunun yanında tabii ki daha teknik bilgileri de edinmem gerekiyordu. Çünkü Mahabharata çevrilmesi çok zor bir destan. Orijinali yüz on bin beyitten başlayan bir destandan bahsediyoruz aslında. Ve orada bir ses bilgisi de var. Yani bir sema veda eğitimi de almam gerekiyordu. Tüm bu eğitimleri tamamladıktan sonra işte Mahabharata ile birlikte e, Ölü dillerden Türkçe'ye çevirilere başlamış oldum ve halen de devam ediyorum.
Mahabharata'yı bizlere kazandırdığınız için, Türkçe'ye çeviren ilk insan olduğunuz için, bunu Türkiye'ye değer olarak kattığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum.
Peki bu metinler birbirinden bağımsız mı yoksa aralarında bir bağlantı var mı?
Aslında şöyle, demin senin de vurguladığın gibi e, Mahabharata'yı bu zamana kadar Sanskrit dilinden sadece İngilizceye çevrilmiş. Yani bir ana dilden bir ana dile çevrilmiş. Mevcut olan diğer dillere de İngilizceden çevrildiği için, yani çevrilmiş bir kitabın çevirisi yapıldığından dolayı kitabın içerisinde saklı olan sırlar var ya da bağlantılar var. Hepsi yok edilmiş, yok olmuş bir şekilde. Kötü çeviri yapıldığı için de tabii ki. İngilizce'de de çok ciddi hatalar olduğu artık günümüzde konuşuluyor. Mevcut olan çeviri o yüzden artık kabul edilmiyor. Ama ben Sanskrit dilinden Türkçe'ye çevirmeye başladığımda, ki sadece Mahabharata değil, tarihte yazılmış bir ilk destanımız var. İlk şiir aynı zamanda Ramayana destanı, Mahabharata destanı, Upanishadlar, bunlar çeviri gruplarıydı. Bir de yıllarca sahada yaptığım araştırmalardan çıkardığım şamanizm konulu üç tane kitap var. Ee, ve Mahabharata'yı kelime kelime çevirmeye başladığımda, başladığımda içinde Türkleri buldum. Şaman kültürünü buldum, şaman ibadetlerini buldum. Çünkü tanımlamalar var, böyle ciddi ciddi gelen. O şamanların kanlama ayinleri esnasında üzerlerine giydikleri, her ne kadar Türkçe'ye kaftan olarak çevrilse de orijinal adıyla manyakların tarifi var orada. Ama daha sonrasında Upanishadları çevirmeye başladığımda, özellikle Yoga Upanishadları için Atharva Veda'da Upanishad çevirileri gelince bir anda aslında yoga felsefesinin en temelini oluşturan bir Vratya sınıfıyla karşılaştım ve Vratyaların da kuzeyden gelen ve şaman dinini bilen, bizim bugün Altay, Altay Kiji, Ural Altay bölgesinde yaşayan o halkların, yani daha henüz Türklüğün bile konuşulmadığı, ırk üzerinden aidiyetin bile olmadığı bir dönemde kuzeyden aşağıya inen insanların e, Indus Vadisi'ne yerleşmiş, daha sonra Hindistan'ı meydana getirecek olan insanlara yogayı öğrettiğini öğrendim. Ve bunu kitabımda toplamış oldum. Dolayısıyla diyebilirim ki aslında her ne kadar bu çevirdiğim kitapların hepsi Hindistan Yarımadası'na aitmiş gibi gözükse de dilinden dolayı <clears throat> içinde sakladığı bilgilerle çok rahat diyebilirim ki kendi atalarımızın izlerini de bulabiliyoruz ve çok geri bir tarihe gidebiliyoruz.
Aslında Mahabharata hepimizi ilgilendiren bir kitap.
Evet.
Ee, söylemlerinizden de bunu çıkarıyoruz. Peki Mahabharata'nın bütününe baktığımızda çevirdiğiniz bölümlerle alakalı da konuşabiliriz bunu. Sizi en çok etkileyen bölüm ya da alan nedir?
Ee, Mahabharata bütün bir insanlık tarihini anlatıyor. Şu anda belki bu program yetmez Mahabharata'yı anlatmaya. Çünkü dört katmanlı bir destandan bahsediyoruz. Ama az evvel bahsettiğim gibi zaman zaman tabii ki benim de çok etkilendiğim bölümler var. Ve o bölümleri çevirdiğimde bir çeviriye ara veriyorum. Çünkü benim de sindirmem gereken şeyler oluyor. Yanlış öğrendiğimiz ya da öğretilen bir dünya tarihiyle karşı karşıya olduğumu her defasında anlıyorum. Az evvel de dediğim gibi bölümlerden bir tanesinde Danava soyu diye bir iblis soyundan bahsediyor ve sonrasında tanrılar danavalarla savaşmak üzere bir savaş meydanına çıkıyorlar ve o danavaların komutanı boynundaki taşa her dokunduğunda hava olayları bir anda değişiyor, gündüzken gece oluyor ve kar yağıyor, fırtına çıkıyor. Üzerinde öldürdüğü düşmanların e, kafatası kemikleri asılı, güneş ve ay işli, çeşitli objelerin olduğu bir kaftan ya da bir pelerinden bahsediyor. Ama o bölgede yaptığım araştırmada, e, Asya bölgesinde yaptığım araştırmada o taşın adının Yada taşı olduğunu ve bunun kanlamalarda kullanıldığını, gerçekten de hava olaylarını değiştirmek üzere kam ve utkunların boyunlarında o taşı taşıdıklarını ve sonrasında o manyakların üzerinde çok eski zamanda eğer bir e, ordunun kanıysa eğer, e, öldürülen düşmanların evet kafa taslarını ve vücutlara ait kemik parçalarını da taşıdıklarını ve değişik bir dans yaparak, bir zafer dansı yaparak e, düşmanın üzerine kendi ordusunun galip gelmesini arzulayacak şekilde dualar ve tüngürle yapılan bir ritüelden bahsettiğini fark etmiş oldum. Mesela aradaki bu bağlantıyı gördüğümde çok şaşırmıştım. İkinci bağlantıdaki gelecekte yazmak istediğim kitaplardan bir tanesidir bu. Sümeru Dağı'nın otuz üç tengresini yazmak istiyorum. Mahabharata'da da Sümeru Dağı'ndan bahsediliyor. Ural Altay Yaratılış destanlarında da Sümer, Sümeru Dağı'ndan bahsediliyor. Dolayısıyla arada bu kadar ciddi bir bağlantı var.
O bölümde aydınlatılmaya ihtiyacı olan bölümlerden biri.
Kesinlikle.
Birazdan soracağım zaten, gelecekte yazmak istediğiniz kitaplara da değinmek istiyorum.
Evet.
Peki merak ettim, günümüzdeki bir dilden Türkçe'ye yapılan çeviri ile ölü bir dilden Türkçe'ye yapılan çeviri arasında bir e, fark ya da bağlantı var mı?
Mutlaka oluyor. Çünkü günümüzdeki bir dilden bir başka dile çeviri yaparken tercümanın en büyük şansı iki dili de halen duyabiliyor olması. Türkçeyi duyuyoruz, içinde yaşıyoruz, her gün konuşuyoruz. Örneğin İngilizce çevirdiğimizde de her gün İngilizceyi duyabiliyoruz, işte bir şarkı dinleyebiliyoruz. Artikülasyonu hakkında bir bilgi sahibiyiz. Ancak e, ölü dilden günümüze çeviri yaparken bizim o dönemin insanların nasıl yaşadığını, felsefesini, doğa, doğa bilgisini, doğaya bakış açısını, e, dine bakış açısını, gündelik hayatı hangi kelimelerle sürdürdüğünü ve o kelimelerin birinci ve diğer yan anlamları hakkında da bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu çok incelikli bir e, teknik haline geliyor ki ülkemizde dört sene boyunca e, bu tekniği e, çocuklara öğreten e, çeviri bilimi bölümleri var. E, çünkü bu gerçekten zor bir alan, ölü dillerden günümüze çeviri yapmak. Dolayısıyla bütün teknikleri gözeterek, o kelimeyi yeniden canlandırarak, hatta o insanları yeniden canlandırarak, o kitaba nefes üfleyerek siz bir kitabı yeniden hayata getirmiş oluyorsunuz.
Bu da yaptığımız çalışmaların kıymetini gösteriyor bizlere. Peki Türkoloji, Türkoloji açısından sahada çalışmanın önemine biraz değinebilir miyiz?
Evet, aşağı yukarı dört yıla yakın sağ bölgesi, yani günümüz Yakutistan'dan başlayıp Yekbale aşağıya, Tıva bölgesine ve Moğolistan'a kadar bir çalışma yaptım. Az evvel bahsettiğim işte Şaman'ın Ruhu, Şaman'ın ritmi ve aynı zamanda Aşina kitabını, Aşina kitabını çıkartmak için e, bu üç kitabı evet oturduğum yerden de yazabilirdim. Çünkü artık Google denilen ve internet denilen e, e, mesafeleri daraltan, e, bilgiyi anında ayağınıza getiren e, bir teknoloji var. Ama sahada bir çalışma yaptığınızda, birebir insanlarla bir araya geldiğinizde, o insanların o dili nasıl konuştuğunu, o ayinleri ve ibadetleri nasıl yaptığını, objelere nasıl davrandıklarını, o manyağı ya da tüngürü e, kutsal bir obje olarak hayatlarının içine nasıl aldıklarını gördüğünüzde aslında bunun ne kadar kutsal bir şey olduğunu ve bunun ne kadar derinlemesine bir çalışma olduğunu daha rahat anlıyorsunuz. Çünkü yazdığınız şeylerin insanların nezdinde aslında nasıl ete ve kemiğe büründürüldüğünü, nasıl hayat bulduklarını görüyorsunuz. Dolayısıyla hata yapma şansını tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz.
Çok güzel. Peki hocam merak ediyorum. Kitap kapaklarınız çok orijinal. Ee, ve ben daha önce hiçbir yerde bu tarzda kitap kapakları görmedim. Ee, mutlaka bunların bir anlamı, ifadesi olmalı, özelliği olmalı sizin açınızdan. Bunu bizimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki aslında şöyle gelişti. Mahabharata'yı çevirmeye başladığımda bir kitap kapak tasarımcısıyla birlikte çalışmak üzere anlaşılmıştı. Ancak sonra düşündüm, bu kadar derin bir destan var ee, ve hatta bu kadar, ne diyelim ona, destanın içinde bile şu yazılıyor. Bu destanda eğer yazılmamışsa bir şey, gelecekte de bir daha asla yazılmayacak. Böylesine iddialı bir destan varken ben de çeviren kişiysem eğer, bunu karşımdaki insana ne kadar anlatabilirim? Destanın ne olduğunu ve ne olmadığını insanlara kapaklarla nasıl anlatabilirim? Gibi bir ifade ve bir düşünce çıktı bir anda ve sonra destanı çevirirken söylenilenin aksine destan erkeklerin kahramanlıklarından ziyade bir kadının hassas duygularından ve o hassas duyguların erkekler tarafından incitilmesinden doğan bir savaşı anlattığını anladım. Eğer kitabın tamamını işte okumuş olsalardı ya da doğru bir çeviri gelseydi, bu obje, bu öğe çok net ve çok baskın bir şekilde bütün bir destana hakimdi. Dolayısıyla mesela Mahabharata'da e, bütün bir destanı kapak resimlerinde kadın gözüyle anlatmış oldum. Ramayana destanı biraz daha farklı. Uzun yıllar e, Pakistan-Afganistan arasında iki antik kent var. Mohenjo-Daro ve Harappa antik kentleri. Aynı zamanda Nuristan bölgesinde de kazılardaydım ben. E, mezarlardan çıkan altın plakalar var. E, o plakaların üzerinde de bir dil var. Devangari dili diye. Ve bu dil henüz daha çözülemedi. O altın plakaların üzerindeki resimlerin ve yazıların kaybolmamasını hiç istemedim. Tarihe düşkün bir nottur Ramayana'nın üzerindeki kapak resimleri. Geriye kalanlar da şamanın ruhu üzerindekiler mesela. Onlar da gerçek bir bakır kazan ayini, yani bir at kurban ayinini anlatıyor. İkinci kitabın üzerindeki de bir tüngür resmi. Üçüncü kitabın üzerindeki de Aşina boyunun e, tamgası olan dağ keçisinin e, üzerinde bir Göktürkçe yazı yazdım. Kendi yazdığım bir yazıdır o. Dağ keçisinin e, sembolünü oraya çizmek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki Aşina, e, Türk soyunun e, geldiği o muhteşem kültürü oluşturan atalarımızın adı ve o tamgayı da böyle yaşatmak istedim. Kitap kapaklarımın resimleri bu şekilde geldi.
Peki toplamda kaç kitabınız var hocam?
Şu anda benim dediğim gibi üç tane şey, e, toplamda demeyelim de çünkü şu anda yirmi tane kitabım var ve gelmeye de devam ediyor. Çeviri gruplarında Mahabharata ve Ramayana devam ediyor. Upanishadlar serisinin tamamını, ki Upanishadlar tarihte yazılmış ikinci kutsal metinler. Orijinali yine Sanskrit dilidir. E, o kitapların tamamını, yani Upanishadların tamamını dört kitapta topladım ve o seriyi tamamladım. Şamanizm konusunda kitaplarım gelmeye devam edecek.
Çok güzel.
Çünkü bu konuyu daha çok tamamlamam gerekiyor. Orada neredeyse milattan önce doksan bine tarihlenen, altmış bine tarihlenen, çok daha geri tarihlere dayandırılan bir kültür var. Bir inanç, bir ibadet biçimi var ve bir süzgeçten, tarihin kendi süzgecinden geçerek günümüze kadar gelmiş bir ibadetler grubu var orada çünkü. Dolayısıyla ve ona inanan da halklar var ve gündelik hayatlarını halen o şekilde devam ettiriyorlarsa, kendim için söylüyorum, bu, bu saygıyı hak ediyorlar ve dolayısıyla bu konuda yazmak istediğim kitaplarla da o saygımı dile getirmek istiyorum. Kitaplara bakış açım benim çünkü böyle.
Çok kıymetli.
Onun dışında iki bin yirmi beş yılında başka bir programda da söylemiştim. Kayıp olduğu söylenen bir kitap var. Yine Anadolu tarihiyle ilgili. Aslında Nostradamus'un kehanetlerini aldığı ve Anadolu'daki yaşantıyı olduğu gibi yansıtan ama aynı zamanda kehanet gücü de olan, Anadolu'da okuma yazma bilen, şifacılık yapan, günümüzde Anadolu'daki şifacı bacı geleneğinin en temelini oluşturan o Silveline rahibelerinin orijinal yazmalarının kopyaları bendeydi. Onların çevirisini yapmak istiyorum. Ee, yani bir çeviri grubu olarak ve tabii ki Mahabharata ile ilintili olarak da Puranaları ve Vedaları çevirmeyi düşünüyorum. Eğer ömrüm yeterse.
İnşallah diyoruz. Ee, tarihin karanlıkta kalan birçok tarafını da sizinle beraber biz de aydınlatacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
Merakla bekliyoruz yeni eserlerinizi, kitaplarınızı.
Evet, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sizi tanımaktan onur duyduk, mutluluk duyduk. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Zahmet verdiniz, geldiniz, bizleri mutlu ettiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye T V, T V izleyenlerine sizin vesilenizle tarihe bir kapı açtık. Ee, sevgili izleyenlerimiz, bir konu, bir konuk programımız bu hafta sona erdi. Önümüzdeki hafta yeni bir konuğumuzla ve e, yeni içeriklerle sizlerle olacağız. Sevgiyle kalın, esen kalın.